Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok yeni tanık olacağız. Çok gerçek. Her zamanki gibi gerçekten çok korkunç. Hu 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 hu. Çok iyi, çok iyi kalpli diyemem. Çok kötü kalpli biri ama yani onu herkes sevmez ama e, yani eğlenceli bir karakterdir aşağı yukarı. Batman de karşıya getiriyor. Batman onu dövmeye çalışıyor ama Joker onu dövmeye çalışıyor. İkisi tartışıyor. Tartışıyor mu, dövüşüyorlar mı, savaşıyorlar mı hiç kimse bilmiyor ama bu haber sonlandırmayı. Dikkat dikkat. Barbie Barbie'nin ay Batman Barbie'lerin evine gidiyor. Gizli kameralarla görmüştük.
Barbie'lerin evi gerçekten çok güzelmiş. Biraz dişlerimi fırçalayayım. Gerçekten duş almam gerekiyor. Duşumu aldım. Kıyafet mi giyeyim? Hayır, giymeyeceğim. Yemek yiyeceğim. Oh, <gasps> Joker!
Bu sefer beni alt edemeyeceksin Batman. Gerçekten mi? Gerçekten mi? Artık bu şişeler ağır çekim işte o kadar basit.
Aa, ben kaçmalıyım. Ben uçarak kaçar.
Ben de robotlarıma gider. Barbie gelince. Burada ne oldu ya? Allah Allah. Kuçenimi getirecektim. Kuçenim nerede benim o? Kuçen! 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 Kuçenini kaçıran kimdir acaba? Kimdi, kimdi, kimdi? Joker. Ho ho ho.